فَأَمَّا عَادٌ فَاسْتَكْبَرُوا fil ardı bigayril hak. Ad kavmi yeryüzünde haksız olarak büyüklük tasladılar. Ve kalu men eşeddu minna kuvveten. Ve bizden daha kuvvetli kim var dediler. Evelem yarav ennallâhellezî halakahum ve huve eşeddu minhum kuvveten. Onları yaratan Allah'ın kendilerinden daha güçlü olduğunu görmediler mi? Ve kânû bi âyâtina yechadûn. Bizim ayetlerimizi de bilerek inkar ediyorlardı. Fe erselna aleyhim rihan sarsaran fi eyyamin nahisat. O uğursuz günlerde üzerlerine dondurucu bir rüzgar gönderdik. لِنُذ۪يقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ fil hayati dünya. Ki onlara dünya hayatında rezillik azabını tattıralım. Ve le'azabul ahireti ahza. Ahiret azabı ise daha da rezil, kepaze edicidir. Ve hum la yunsarun. Ve onlara hiç yardım edilmeyecektir. Ve emma Semudu, Semud kavmine gelince, fehedeynahum, onlara yol gösterdik. Festahabbul ama alel huda. Fakat onlar körlüğü doğru yolu bulmaya yeğlediler, tercih ettiler. Feahazethum sa'iqatul azabil huni bima kanu yeksibun. Böylece yaptıkları yüzünden alçaltıcı azap yıldırımı onları yakaladı. وَنَجَّيْنَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ. İnananları ve büyük günahlardan kaçınanları, sakınanları, korunanları, takva sahiplerini kurtardık. وَيَوْمَ يُحْشَرُ أَعْدَاءُ اللّٰهِ اِلَى النَّارِ. Allah'ın düşmanları ateşe sürüldükleri gün fehum yu'za'un.
Toplanıp bir araya getirilirler. Hatta iza ma cauha, nihayet oraya vardıklarında şehide aleyhim sem'uhum ve absaruhum ve culuduhum bima kanu ya'melun. Kulakları, gözleri ve derileri yaptıkları işler hakkında aleyhlerine şahitlik ettiler. Ve kalu li culudihim lime şehittum aleyna. Derilerine niçin aleyhimize şahitlik ettiniz dediler. Kalu entakanallahu lezî entaka kulle şey. Derileri dediler ki her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturdu. Ve huve halakakum evvela marra. İlk defa sizi o yaratmıştı. Ve ileyhi turcaun. İşte ona döndürülüyorsunuz.